Bilgi çağında her birimiz her gün geçmiştekilerin yüzlerce, hatta binlerce, on binlerce katı bilgiye erişebiliyoruz. Ama farkında mısınız? Modern insanın düşünce derinliği eski insanlarınkinden çok daha geride kalmış durumda ve bağımsız düşünebilenlerin oranı yüzde beşi bile bulmuyor. Peki neden böyle? Çünkü günlük bilgi akışı devasa olsa da gördüklerimizin çoğu aslında başkalarının bize göstermek istedikleri şeyler. Bu da giderek daha fazla insanın efsanelere inanmasına ve zihinleri sahte bilgilerle dolu bir ömür sürmesine yol açıyor. Biliyorum hayatınız çok yoğun. Yine de söylediklerim kolayca anlaşılır şeyler değil, özellikle de kavraması çok zor. Eğer sadece bir kez dinlerseniz, tavsiyem sona kadar izlemeniz ve boş zamanlarınızda veya ev işleri yaparken defalarca dinlemenizdir. Daha kolay erişim sağlamak için paylaşın ve oynatma listesine kaydedin. Size garanti ederim ki sadece birkaç kısa ay içinde düşünce yapınız yepyeni bir seviyeye ulaşacak ve inanılmaz bir gelişim gösterecek. Hayat derslerinden hepinize içten bir merhaba değerli dostlar. Uyanık insan ile derin uykudaki insan arasındaki en temel fark, bu dünyanın temel yasalarını kavrayabilme yeteneğidir. Uyanıp idrak ettiğinizde bu dünyanın iki temel kuralla işlediğini anlayacaksınız. Bu dünyada duyduğunuz ve gördüğünüz her şey aslında birer tuzaktır. Bu dünya iki kural setinden oluşur. Birinci kural seti etik ve ahlaki değerlerdir. Görkemli ve şatafatlıdır, açıkça tartışılabilir. İkinci kural seti ise pragmatizmdir. Size huzurlu bir yaşam ve başarılı bir kariyer sağlayabilir. Sadece kapalı gruplarda tartışılmalı, asla herkese açık yayılmamalıdır. İlk sistemin ahlakı sadece bir biçimdir. İkinci sistemin faydasıysa esas olandır. Çocukluğumuzdan beri edindiğimiz bilgilerin büyük çoğunluğu birinci sistemin biçimsel kurallarıdır. İnsanlar her zaman zihinlerinde çıkar hesapları yaparlar. Bu da ikinci sistemin çıkar kuralıdır. Başarılı insanlar, birinci sistemi, ikinci sistemin hedeflerine ulaşmak için bir araç olarak kullananlardır. Neredeyse herkes üzerine parıldayan bir ahlak örtüsü giyer, sonra da kendilerine çıkar sağlamak için her yolu denerler. Ahlak kurallarını herkes dile getirir, çıkar kurallarını ise herkes zihnine kazır. Bu yüzden asla birinci sistemin sizi yanıltmasına izin vermeyin. Aksine ikinci sistemi kullanarak olayların ardındaki gerçeği görün. Örneğin bir kişinin sadece söylediklerine bakmamalı, ne yaptıklarına bakmalıyız. Birinci sistem sadece bir tuzaktır. Onu huzurlu bir yaşam, başarı ve ün kazanmak için bir yöntem olarak göremezsiniz. Her insanın davranışlarını net bir şekilde anlamak istiyorsanız, ikinci sisteme dayanarak analiz etmelisiniz. Bu da çıkar analizidir.
İnsan faaliyetlerini yönlendiren asıl sebep çıkardır. Çıkar analizi yöntemi asla eskimez. Mesela yanı başımda olan bir olayı anlatayım. Bir keresinde arkadaşlarımla şehir dışına çıkmıştık. Yanımızda çok eşya olduğu ve orayı tanımadığımız için otel lobisinde arkadaşım gizlice valiz görevlisine birkaç yüz lira bahşiş verdi. Ondan sonraki birkaç gün boyunca o görevli bize karşı çok hevesliydi. Seyahat planımızdan eşyalarımıza kadar her şeyi çok özenli bir şekilde düzenledi. Sonra arkadaşım dedi ki, birinden yardım almak istiyorsan önce ona ne sunabileceğini anlamalısın. Yabancılar arasında çıkardan başka bir ilişki olamaz. Para bunun en iyi ifadesidir. Evet, birkaç yüz lira çok büyük bir meblağ değil ama on güzel söz söylemekten veya yapay bir samimiyet göstermekten çok daha faydalı oldu. İşte bu çıkar analizi yöntemidir. Pek çok insan size belirli bir amaçla gelir, ne istediklerini bilirler ama başkalarına ne sunabileceklerini asla düşünmezler. Almak istemeden önce başkalarına ne verebileceğinizi, sunduğunuz faydanın başkalarının ihtiyacı olan tek şey olup olmadığını iyi düşünmeniz gerekir. Yetişkinlerin dünyası şu dört kelimeyi net bir şekilde anlamalıdır. Değişim değeri. Eğer ikinci kural setinin faydası somutlaşmazsa, sonsuza dek sadece birinci kural setine bağımlı kalırsınız. İki taraf arasındaki ahlaki ve etik ilişki de sadece sahte bir davranıştır. Tarih sürekli ilerler, kurallar değişmez, dünya hızla gelişir ama insan doğası değişmez. Zarardan kaçınmak insanın içgüdüsüdür, çıkarlar ise insan eylemlerini yönlendiren en önemli nedendir. Çünkü ikinci kural seti sadece yapılabilir, konuşulamaz. Dünya bu iki kural setiyle işlemeye devam eder. Birinci kural seti belki de iki insan arasındaki görgü kurallarına benzer, bir tür nezakettir. Tıpkı bazen başkalarıyla konuşurken saçma sapan şeyler söylediğimizi bilmemiz, karşı tarafın da yalan söylediğini bilmesi gibi hepimiz birbirimizin boş konuştuğunu biliriz, herkes bunu net bir şekilde anlar ve böylece birinci kural seti oluşur. İnsanlar ne kadar gelişirse gelişsin, çok pragmatik görünmemek için birinci kural setine uymak zorundadır. Tıpkı Konfüçyüs gibi onunla aynı dönemde yaşayan Guiguzi de olağanüstü yeteneklere sahipti. Peki neden o Konfüçyüs gibi yüceltilemedi? Çünkü onun teorisi ikinci kural setini anlatıyordu. Sadece kullanıma uygun, açıkça duyurulmaya değil. Bir söz vardır. Gerçek olgunluk görmektir ama dile getirmemektir. Bu ikinci kural setini işaret eder. Onu sadece kullanabilirsin ama asla konuşmamalısın. Bir kere konuşursan yanlış olur. Bu dünyada doğruyu söyleyenler genellikle kötü niyetli gibi görünürken pek çok kötü niyetli kişi de centilmen gibi davranmaya çalışır. Kendini hızla geliştirmenin yolu nedir? Bu, anında etkili olan bir yöntemdir. Kim bunu öğrenebilir ve yapabilirse anında yeni bir yükseliş yaşayacaktır.
Bu sistem başka hiçbir yerde duyamayacağınız bir şeydir. Üç katmana ayrılmıştır. Çevremizdeki sıradan ama üstün yetenekli insanlar bile sadece ilk katmanın bazı yüzeyel kısımlarını kavramışlardır ki bu bile diğerlerinin büyük çoğunluğundan daha üstündür. Ama ikinci ve üçüncü katmanları anlamak için sezgi ve kader gerekir. En kısa yoldan anlatmaya çalışacağım, bakalım kaç katmanı anlayabileceksiniz. İlk katman, çevremizdeki yetenekli insanların çoğunun farkındalığıdır. Onlar bu dünyanın sanal olduğunu ama gerçeği kontrol ettiğini çok iyi bilirler. Görünmeyen şeyler, görünen şeyleri kontrol eder. Sıradan insanların neden ileri gidemediğinin sebebi sadece biçimsel dünyada yaşamaları, gözleriyle gördükleri ve kulaklarıyla duyduklarıyla sınırlı kalmaları, biçimi gerçek sanmalarıdır. Örneğin bugün birisi onlara iyi davrandığında o kişinin iyi olduğunu düşünürler. Yarın o kişi onlara kötü davrandığındaysa kötü olduğunu düşünürler. Bu yüzeysel, tek boyutlu algı bundan ibarettir. Peki ustalar neden ne yapsalar başarılı olurlar? Çok basit, yüzeye bakmazlar. Cevapları büyük çoğunluğun göz ardı ettiği yasalarda, ilkelerde, insan doğasında ve ilahi düzende ararlar. Onlar Tanrı'nın bakış açısını inşa eder, her insanın geçmişindeki, şimdisindeki ve geleceğindeki duygu durumlarıyla çıkarlar açısından durarak sonuçları tahmin ederler. Bu nasıl yanlış olabilir ki? Ustalar ayrıca çok nadiren acı çekerler. Çünkü varoluşun mantıklı olduğunu anlarlar. Bu nedenle herhangi bir görünüm, değişim veya yok oluş çok normaldir. Çünkü döngü normaldir. Fark sadece sürenin uzun veya kısa olmasıdır. Kim bunu anlayabilirse ruhu neredeyse yenilmez derecede güçlüdür. Tamam, sıradan insanlar için buraya kadar yeterlidir. Çünkü bundan sonra söyleyeceklerim kesinlikle anlayamayacakları şeylerdir. İkinci katman. Bunu anlayabilenler aziz veya tanrılaşabilir. Çünkü bu biz sıradan insanların algısıyla tamamen zıttır. Tüm evren, siz ve ben de dahil olmak üzere enerjinin bir tezahürüdür. Her düşüncemiz ve hareketimiz bir frekanstır. Frekansın pozitif veya negatif tarafı yoktur. Sadece yüksekliği veya düşüklüğü vardır. Yüksek enerji, düşük enerjiyi etkiler. İnanç ne kadar güçlüyse, insan kendini o kadar güzel ve rahat hisseder. O kadar çok insanı etkileyebilir. Sizinle aynı frekansta ne kadar çok insan olursa, başarılı olmanız o kadar kolay olur. Bu yüzden başarı da bir sorun değildir. Aynı zamanda bu dünyada aslında zaman ve mekan diye bir şey yoktur. Hissettiğimiz değişimler zamanın akışı gibi görünse de aslında sadece çeşitli değişimlerdir ve her değişimin bir kaderi vardır. Bu kaderi kavrayabilen kişi, yani ilahi düzeni net bir şekilde anlayan kişi, peygamber, matematikçi veya her şeyi yapabilen kişidir. Bu sadece ikinci katmandır ve bunu dinleyip anlayabilenler bu katmana girebilirler.
Üçüncü katman. Şimdi üçüncü katmandan bahsetmeye devam edeceğim. Ancak şunu unutmayın ki sonraki şeyler yüksek bir farkındalık olmadan anlaşılamaz. Birincisi, dünyadaki herkes sizsiniz, sizden başka kimse yoktur. Her değişim kendinizle aranızdaki bir çekişme, bir yüzleşmedir. Bu da sizsiniz, şeytan sizsiniz, hayvan sizsiniz, insan sizsiniz. Nihai hedef tüm bunları fark etmeniz ve kendinizle barışmanızdır. İkincisi, dünyanın doğasında iyi veya kötü, güzel veya çirkin yoktur. Hiçbir standart yoktur. Her şey doğaldır. Ben evrenim, evren benim. Üçüncüsü, her biçim bir yanılsamadır. Bir şeyi ne kadar çok arzuluyorsanız o kadar çok eksikliğini hissedersiniz çünkü. Eğer daha önceki videolarımı izlediyseniz, Çin tarihinde Ming Hanedanlığı döneminin seçkin siyasetçisi, filozof ve düşünürü Wang Yangming'den bahsettiğimi hatırlarsınız. O, aslında insan düşüncesindeki bilinçaltı benzeri bir şeyin eylemler üzerindeki etkisini keşfetmişti. Gerçeği anlayabilirsen değişimin anında gerçekleşeceğini ve mevcut koşulların hemen değişebileceğini savunuyordu. Ancak çoğu insan bilgi ve eylem birliğini okurken Wang Yangming'in ne demek istediğini yanlış anlar. O, bilinçaltından, yani başka bir deyişle bir tür duygudan bahsediyordu. Kitap okuyarak veya benim içeriğimi dinleyerek edindiğiniz bilgi türünden bahsetmiyordu. Bu bilgi türü gerçek olanı anlamayı gerektirir. Onun bahsettiği gerçek olan, telefonla konuşurken araba sürebilmeniz veya müzik dinlerken bisiklet sürmeyi bilmenizdir. Düşünme sürecinden geçmeye gerek kalmadan. Kendiliğinden olur. Bilmek ve eylem arasında zaman farkı yoktur. Tıpkı kötü bir koku aldığınızda anında iğrenmeniz gibi. Kokuyu alır almaz iğrenirsiniz, kokuyu alıp sonra iğrenmeyi düşünmezsiniz. Mesela yakışıklı veya güzel birini gördüğünüzde anında hoşlanırsınız. Görüp sonra hoşlanmayı düşünmezsiniz. Bilgi ve eylem birliği bir yöntem değildir. Size bildiklerinizi yapmanızı söylemez, ne de bilmek ile kalbi birleştirmenizi söyler. Wang Yangming bir durumu tarif ediyordu. Yani bu iki şey aslında bir bütündür, aynı şeyin iki yüzüdür. Tıpkı bir insanın yüzü göründüğünde mutlaka hem sol hem de sağ yüzünün olması gibi. Tıpkı bir şeye saplandığınızda saplanma eylemi ile acı hissinin bir olması gibi ayrılamazlar. Aynı şeyin iki yüzüdür. Bunlar temel bilgilerdir. Eğer anlayabilirseniz daha derin konulara devam edeceğim.
Örneğin gece beyniniz uyumanız gerektiğini bilir ancak bilinçaltı yani gerçek benlik itiraz eder ve kendinizi tatmin etmek için biraz daha geç yatmak ister. Sonunda beyninizin karar verme gücüne sahip olmadığını, bilinçaltının yani gerçek benliğin efendi olduğunu fark edersiniz. Sonuç olarak çok geç yatarsınız. Ya da koşuya çıkmak istediğinizde bilinçaltınız hemen yorgunluk, bıkkınlık ve azmin acısı gibi hisler yaratır. Bu algılar koşu yapma eylemini ertelemenize neden olur. Unutmayın ki şu anda bu an herkes bilgi ve eylem birliği durumundadır. Eylemleriniz sadece bilinçaltınızın bir ifadesi olabilir. Bu cümleyi mutlaka aklınızda tutmalısınız çünkü sonraki kısımla bağlantılı. Bilinçaltı, Wang Yangming'in bahsettiği bilmektir. Elbette burada kullandığım bilinçaltı sadece insanlara kolaylık sağlamak için yaklaşık bir kavramdır. Aslında bu, Budizm'deki alaya bilinci, depo bilinç kavramına aittir. Bu bilinç, her insanın ego bilincini yani yedinci bilincini yönetir. Göz, kulak, burun, dil, beden ve zihin olmak üzere altı bilinç dışında. Altı bilinçteki zihin bizim genellikle anladığımız bilmektir. Yani sigara içmenin sağlığa zararlı olduğunu bilmek, erken yatıp erken kalkmanın vücut için iyi olduğunu bilmek, egzersiz yapmanın ve çok kitap okumanın gerektiğini bilmek. Ancak bu zihin alaya bilincinden etkilenir ve kendi başına hiçbir şeye karar veremez. Alaya bilinci insanın ego bilincini yönetir. Yani öfke, hırs, kıskançlık, gurur ve şüphe gibi temel içgüdülerdir. Bu yüzden Wang Yangming, iyi ve kötü varsa düşünce hareket eder, iyiyi ve kötüyü bilmek vicdandır demiştir. İlk cümle, bireysel ayrımın her insanın egosal görünümünü yarattığını, böylece iyiliğin ve kötülüğün ortaya çıktığını söyler. İkinci cümle ise, yedinci bilincin yani alaya bilincinin neyin iyi, neyin kötü olduğunu gerçekten bilmesi gerektiğini söyler, işte asıl vicdan budur. Ming Hanedanlığı'nın orta dönemlerinde yaşamış ünlü düşünür Wang Yangming, yaşamın gerçeğini kavramış ve ruhu arındırmak için nihai gizli yöntemi yaratmıştı. Wang Yangming, her insanın hayatında birçok karmaşık sorunla karşılaşacağını, her gün türlü işlerle meşgul gibi görünsek de sonuçta ele aldığımız her şeyin kendi duygularımız ve hislerimiz olduğunu düşünüyordu. Örneğin, bayramda memleketinize döndünüz, herkes Mercedes veya B M W kullanıyor, sadece siz yüz milyon Vietnamese dong değerinde eski bir araba sürüyorsunuz. Onlar sürekli arabanızın güvenli olmadığını, motorunun zayıf olduğunu, iç mekanının kötü olduğunu ve logosunun lüks olmadığını ima ediyorlar. Bu durumda ne düşünürsünüz?
Peki ya bağlamı değiştirsek, diyelim ki siz birkaç milyar Vietnamese dong değerinde lüks bir araba sürüyorsunuz, o zaman ne hissedersiniz? Evet, sorun burada yatıyor. Buluşma hala aynı buluşma, konuşan insanlar hala aynı insanlar ama neden iki farklı bağlamda ruh haliniz bu kadar büyük ölçüde değişti? Eğer bunu net bir şekilde anlayabilirseniz, gerçek değişimi elde edersiniz. Aslında doğum, yaşlılık, hastalık ve ölümün getirdiği hisler dışında hissettiğiniz sevinç, üzüntü, nefret, kıskançlık, açgözlülük gibi her şey sadece kendi zihin durumunuzun bir yansımasıdır. Tüm duygular nesnel olarak var olmazlar. Hepsi yanılsamalı düşüncelerden ve insan kalbinin dışındaki faaliyetlerden kaynaklanır. Dış maddi dünya tek bir tanedir, ancak her insanın kalbinde kendine ait küçük bir dünya vardır ve her dünya farklıdır. İşte bu Wang Yangming'in zihin nesnesizdir sözünün anlamıdır. Deniz denizdir, genişliği temsil etmez. Ay aydır, özlemi temsil etmez. Tüm tanımlar insanlar tarafından yaratılmıştır. Kimisi erik çiçeği kokusu acı soğuktan gelir der ama erik çiçeğinin kokusu sadece erik çiçeği olduğu içindir. Eğer soğuk olmasaydı erik çiçeği artık erik çiçeği olmazdı. Evet, eğer nesnelerin özünü kavrayabilirseniz farklı duygular arasında kolayca hareket edebilir, insan engellerine takılmadan yaşayabilirsiniz. İşte o zaman yenilmez bir varlık olursunuz. Herkesle iletişim kurabilir ve her şeyle başa çıkabilirsiniz. Longchang'daki aydınlanmasından sonra Wang Yangming yaşamın gerçeğini çok net bir şekilde anladı. Bu derinlemesine düşündükten sonraki bir idraktı. Ruh halinin davranışları belirlediğini düşünüyordu. Böylece bilgi ve eylem birliği sözü ortaya çıktı. Harflere bakıldığında anlaşılması zor değildir. Basit bir örnek, anne babalar yaşlandığında çocuklar doğal olarak onlara saygılı davranmaları gerektiğini bilirler, bu bilmektir. Anne babalara saygılı davranma eylemi ve ifadesi ise eylemdir. Bu iki şey tek bir bütündür. Biri olmadan diğeri olmaz. Ancak bu dört kelimeyi gerçekten derinlemesine anlamak istiyorsanız o kadar basit olmadığını fark edersiniz. Özünde, insan kalbinde iyi bela kötü yoktur. Ancak bir düşünce harekete geçtiğinde iyi ve kötü ortaya çıkar. Longchang'daki aydınlanmasından sonra Wang Yangming, kalp yolu hatasızdır sözüne daha da inanmıştı. Kalbinde hata olmaması en yüce ilkedir. Dışarıda aramanıza gerek yoktur. Kendi kalbinizde bulabilirsiniz. Kalbinin tek olduğunu, insan kalbiyle ilahi kalbi ayırmanın gereksiz olduğunu, sadece kalbi besleyip kötü düşünceleri ortadan kaldırarak ilahi ilkeyi korumanın yeterli olduğunu düşünüyordu. Kalbimiz her anlamın kaynağıdır. Her şey kendiliğinden ortaya çıkar. Ama kalbimi karıştırıp karıştırmayacağıma ben karar veririm. Gökyüzü ve yer sallansa, tufanlar dünyayı kaplasa bile kalbim huzurlu olduğu sürece bu dünya sonsuza dek istikrarlı kalır.
Kalbin tüm sorunları nihayetinde sadece zihin durumunun sorunlarıdır. Dünyadaki olaylar ne kadar kötü olursa olsun, kalbim sarsılmazsa hiçbir şey bana zarar veremez ve hiçbir düşüncemi ulaştıramaz. İşte bu Wang Yangming'in zihin felsefesinin gücüdür. Bilinçaltınız hayatınızı kontrol ediyor ama siz buna kader diyorsunuz. Yukarıdaki kısımda Wang Yangming'in aslında insan düşüncesinde bilinçaltı benzeri bir şey keşfettiğini ve bunun eylemleri etkilediğini söylemiştik. Eğer söylediklerini gerçekten anlarsanız anında değişimler yaratacak, mevcut koşulları değiştirecek ve her insanın kaderini kucaklayacaksınız. Bu bölümde daha derinlere ineceğiz. Anlayıp anlayamayacağınız ise kaderinize bağlıdır. Unutmayın, içeriğim sadece küçük bir insan grubu için uygundur. Kalabalık zihniyetine sahip olanlar lütfen vakit kaybetmeyin ve güzel kızların ve yakışıklı gençlerin videolarını izlemeye devam edin. Düşünün, Wang Yangming, Longchang'daki çalışma odasında yatarken şöyle düşündü. Hayatım boyunca çok düşündüm ama yine de başarılı olamadım. Aksine kendimi bu duruma soktum. Sonra düşünmeyi bırakmaya karar verdi ve konumunu değiştirmeye başladı. Eğer ben bir aziz olsaydım ne yapardım? Artık bir aziz olmak için nasıl pratik yapacağını düşünmüyordu, doğrudan bildiği aziz standartlarına ve yönüne göre hareket etti. Zihnindeki düşünceleri ve duyguları göz ardı etmeye başladı, doğrudan uyguladı ve taklit etti. Sonucunu herkes biliyor, o tamamen değişmeye başladı. İlk bakışta basit görünse de gerçekte içi son derece zordur. Bunu herkese analiz edeceğim. Zihin sorununu tartıştığımız için tüm eylemlerimiz bilinçaltından gelmelidir. İnsan davranışı bilinçaltının kontrolünden kaçamaz. Wang Yangming bunu göz ardı etti ve süreci doğrudan kesti. Bu bir tür hack oyunudur. Bu zihin felsefesini herkesin anlamasına yardımcı olabilecek bir kilit nokta var. Bugün bunu herkesle paylaşacağım. Hayatınızı bir oyun karakteri, bir yapay zeka karakteri gibi hayal edebilirsiniz. Bu yapay zeka karakteri oyun dünyasında ne düşünürse düşünsün, ne yaparsa yapsın, neye karar verirse versin, hepsi arkasındaki gerçek oyuncu tarafından yaratılmıştır. O, özellikleri önceden belirlemiştir. Yani bu yapay zeka karakteri ne düşünürse düşünsün, ne yaparsa yapsın, neye karar verirse versin, bunlar onun gerçek kararları değildir. Ancak kendi bakış açısından bunlar kendi kararlarıdır ama gerçekte asla kendi düşünce ayarlarının sınırlarını aşamaz. Başka bir deyişle, o bugün kesinlikle böyle düşünecek, bugün kesinlikle böyle yapacak, işte bu o zamanki Wang Yangming'in sorunu ve şu anki sorunumuzdur.
Wang Yangming nesnelerle nasıl ilişkilenirse ilişkilenin, ne düşünürse düşünsün, nasıl pratik yaparsa yapsın, hala sadece o yapay zeka karakteri olduğunu fark etti. Bu yapay zeka karakterinin özellikleri ancak bu kadar olabilirdi. Örneğin buna geçici olarak A özelliği diyelim, karakterin saldırı ve büyü indeksini değiştirmek, yükseltmek istiyor ama yapamıyor çünkü o sadece bu parametreleri yürüten bir programdır. Başka bir deyişle her birimiz kendi parametrelerimizi yürüten birer programız. Düşünerek parametreleri değiştiremeyiz. Ama bu sırada bir yapay zeka karakteri B olsaydı, o bir Aziz'in parametrelerini uyguluyor olsaydı, yani saldırı ve büyü indeksleri Wang Yangming'in yapay zeka karakterininkinden çok daha yüksek olsaydı, Wang Yangming'in çıkış yolu şuydu. B ne yapıyorsa ben de onu yapayım. Eğer tüm eylemlerim B'ye benziyorsa ben de B olmaz mıyım? Artık zihinsel pratik veya nesnelerle ilişkilendirmenin ne anlamı kalır ki? Bu, onun uygulama programını anında aşmasına, çıkmazı kırmasına neden oldu. Psikolojik rahatsızlığa katlandı, hiçbir şeyi umursamadı. B'nin eylemlerini taklit ettiğinde kesinlikle son derece rahatsız hissetti. Çünkü bilmek ve eylem bir bütündür. Bu taklitçi davranışı sergilediğinde, bu davranış A karakterinin parametrelerinin yapabileceği bir şey değildi, bu yüzden kesinlikle rahatsız hissetti. Ama aksine bunu yaptıktan sonra artık eski kendisi değildi. İşte bu davranışlar aracılığıyla algısal parametreleri aşma yoludur. Çünkü bilmek ve eylem aslında aynı şeyin zıt iki yüzüdür. Bilinçaltının bilgisi değişirse eylem de değişir. Wang Yangming'in asıl söylemek istediği ve somut uygulama rotası budur. İnsan düşüncesinin rotası duyulardan beyne, ardından beyinden Wang Yangming'in bahsettiği bilmeke, yani bilinçaltına gider. Bilinçaltının bilgisi ise eylem olarak kendini gösterir çünkü onlar bir bütündür. Normalde sadece beyin seviyesindeki bilinçli düşünceye, yani göz, kulak, burun, dil, beden ve zihin gibi altı bilinci içeren altıncı bilince güveniriz, bu şekilde olayları anlamak tamamen işe yaramazdır. Eylemleri değiştirebilmek için bilinçaltını eğitmemiz ve değiştirmemiz gerekir. Ancak bilinçaltı kendi düşünce ayarlarını kendi başına aşamayacağı için bilinçaltının bilgisini değiştirmek için tersine bir davranış yoluyla bu yapılmalıdır. Bilinçaltınız hayatınızı kontrol ediyor ama siz buna kader diyorsunuz. Bu yüzden Wang Yangming'in zihin felsefesi aslında kaderi değiştirmek için bir araçtır.
Bu nedenle parametreleri aşıp kaderini değiştirdiğinde mutlaka Zhuangzi, Zen Budizm ve Taoizm gibi dünyanın kökenini, zihnin ve maddenin birliğini, her şeyin bir bütün olduğunu idrak edecek ve tüm dünyanın işleyiş yasalarını anlayacaktır. Bu içerik oldukça zordur. Eğer anlamıyorsanız veya şu an düşündükleriniz benim ifade etmek istediğim şeyler değilse bu normaldir. Zamanla zihin felsefesini tamamen anladığınızda hayatın bir hile aracı olduğunu, her işi yemek yemek, uyumak veya nefes almak kadar basit hale getirebileceğinizi, istediğiniz her şeyi bırakıp istediğiniz her şeyi alıp kabul edebileceğinizi göreceksiniz.